Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL açacağız. Ama bu sefer farklı temada bir LOL. Çok heyecanlıyım. Hadi açalım o zaman. Ay, açamadım. Aa! Aa, arkadaşlar. Bundan çıkacak. Bakın. Çok güzel. Bakalım başka hangileri varmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunlardan istiyordum, bakın şundan istiyordum. Arkadaşlar ben şundan istiyordum. Bir de şundan istiyordum. Bunu hiç görmemiştim.
O daha güzel.
Görseydim isterdim tabii ki. Bir de şundan istiyordum. Ama bunu görünce o kadar sevdim ki.
Hangisi çıkacak hadi? Evet.
Bundan çıkacak Sümeyye.
Ha.
Arkadaşlar bu galiba bebeği mi? Evet bebeği. Bebeğini en son açacağım.
Bunlar ne?
Onlar işte eşyaları. Hadi ilk önce bunu açalım.
Yiyecek yok.
Yiyecek yok. Aa! Bakın arkadaşlar şunun şirinliğine bakın. Çok güzel.
Bu nasıl bin lira ya? Çok T L. Reyting kazandı şimdi.
Oo, arkadaşlar bunda ne var? Ay açamadım pardon. Ay neden? Pardon dedim ya. Aa çıkmıyor. Şu taraftan da açtım. Bu neymiş bakalım. Aa, ayakkabısının teki var ama bunun. Eşi yok. Aa eşi burada. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Şimdi diğerkini açalım. Bunu açalım. <gasps> Çok güzel.
<gasps> İnanmıyorum, çok iyi.
Ne? Umarım bebek çıkmaz. Bir de bebek çıkıyor. Çok güzel. Çok tatlı bir şapka. Açılmış.
Bu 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 bu.
Açılmamış.
Ha.
Hayır, onu en son açacağım. O bebek.
Ya bunlar ne? Parçaları mı?
Aha. Kıyafet. <gasps> Çanta. Çok güzel. Şuna bakın. Çok şirin. Bakalım başka açmadığımız. Bir tek bebek kalmış. Hadi onu da açalım. Bunda başka bir şey var mı? Hadi bakalım. Ay.
Bebeğimiz jimnastik yapar bir şekilde çıktı. Çok güzel. Bakın saçları böyle parlıyor. Galiba bu ağzından su fışkırtan serisi. Evet öyle. Hadi giydirelim, giydirip gelelim. Arkadaşlar giyindirdik. Bence çok güzel oldu. Siz de yorumlarda bekleyin nasıl olduğunu. Arkadaşlar ismine karar veremedim ben. Siz yazarsanız yorumlara çok sevinirim. İsmini sizden alırım. İsmini koyunca da haber vereyim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bilmiyorum.